Öyle sadece abinizi çekmekle olmuyor bu işler yani. Biraz da sizi çekelim bakalım.
Çekelim.
O 200 TL riske atalım bakalım. O yukarısı atar diye düşünüyoruz. Bak tam zamanı, hadi be. Majör, majör, majör. Oo, güzel, ekran süper. Şimdi doldurmaya başlayın oraya. Evet, yandan bir el daha geldi. Hadi ya.
Gerçekten güzeldi.
Bence iyiydi. Başlar başlamaz yani hiç olmazsa aldık ya.
Bence de iyiydi. Güzel bir şans.
İyi, kazanmışken ben seni makineyle baş başa bırakayım.
Çok teşekkür ediyorum.
Abiniz de kazandı hiç olmazsa. O da bize şeyi gösterdi. Cats'i gösterdi. Şansın bol olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şuna da bakayım da atacak mı? Umarım bir daha kazandığımda burada olurum ben.
Umarım.